Temreni çıkarmıştır. Ondan sonra da orada yeni deri bitirmiştir. Kaleyi yıkmış, kafirden almıştır. Ondan sonra da yüzlerce burç yapmıştır, yüzlerce hendek açmıştır. Neliksiz, niteliksiz Allah'ın işine kim nasıldır, nicedir diyebilir. Bu söylediğim sözler anlatma gayretiyle söylenmiştir. Kimi böyle gösterir, kimi zıttını belirtir. Din işinde ancak şaşıp kalınır. Fakat ardını ona çeviren şaşkının şaşkınlığı değildir bu. Ona dalıp giden dostun sarhoşu olan kişinin şaşırıp kalışıdır. Birinin yüzü sevgiliye dönmüş. Biri de var ki yüzü zaten onun yüzü kesilmiş. İkisinin de yüzlerine bak, yüzlerini hatırında tut. Olur ya, dikkat ede ede yüzü tanır bir hale gelirsin. İnsan yüzlü pek çok iblis vardır. Öyleyse her ele el vermemen gerek. Çünkü avcı da ıslık çalar. Kuşun ötüşünü taklit eder. O kuş tutan böylece kuşları kandırmak ister. O kuş kendi cinsinden bir kuşun ötüşünü duyar, havadan uçup iner, tuzağı bulur, yaralanır. Allah deriyi yarmış, içinden temreni çıkarmış, yani deriyi yarmış, derinin ne varsa içini dışını temizlemiş. Ve Cenab-ı Hak ona yeniden bir deri vermiş. Kaleyi yıkmış, kafirden almış. Ondan sonra da yüzlerce burç yapmıştır, yüzlerce hendek açmıştır, bir daha kafir gelmesin diye. Deri insanın dışı, deri insanın zahiri, deri insanın zahir bilgisi, şeriat bilgisi. Daha önceki bildiklerin yıkıldı. Cenab-ı Hakk'a doğru yaklaşırken o farzları yerine getirip nafileleri, farzları yerine getirip haramlardan uzak dururken senin dışın değişti. Sen şeriata nail oldun. Dünden kalma neyin varsa attın. Dünden kalma neyin varsa attığından dolayı sana Cenab-ı Hak şeriat elbisesi giydirdi. Sana tarikat elbisesi giydirdi. Sana takva elbisesi giydirdi. Sana Allah kendi libasıyla libaslandırdı. Kendi elbisesiyle elbiselendirdi seni. Önceden senin nefsin vardı. Önceden hevan vardı. Önceden şeytanla ortaktın sen. Onunla yoldaştın. Ama iman edip, farzları yerine getirip sen Allah'a yönünü dönünce Cenab-ı Hak senin üzerindeki o eskimiş olanları attı, yırttı, attı. Sana yepyeni cedid, Sana cennet elbisesi giydirdi. Bununla kalmadın. Sen nafilelerle Allah'a yaklaşıp, Allah'a yaklaşmaya başlayınca, Allah'ı sevmeye başlayınca Cenab-ı Hak senin kalp alemini ihata etti. Şeytanı oradan kovdu. Şeytanı oradan def etti. Kafir dedi, düşman dedi o. Onu kovdu ve kalbi tenvir etti, temizledi. Kalbi tenvir edip temizledikten sonra her tarafına burçlar dikti. Burçlara nöbetçiler dikti. Hendekler kazdı. Hendeklerin başına nöbetçiler dikti. Ola ki kafir tekrar gelip senin kalbini ihata etmesin. Tekrar senin kalbini geri almasın. Burçlardan sesleniyor. Namazını kıl. Kılmazsan uzaktan geliyor. Aman zikrini yap. Zikrini yapmazsan o yerleşecek. Hendek var onu aldatmak için. O koşturur seni zapt etmek için gelirse hendekte batacak. Batınca henden başında askerler var. Hu deyip oku ona atacak. O kalplerin sahibi. O mükevvanatın sahibi. O sen onu sevdikçe senin kalbini istediği hale getirdi. Kalpler ancak zikrullah ile mutmain olabilir. Sen zikrullahla mutmaine hale geldi kalbin. Ve Cenab-ı Hak artık oraya misafir oluyor. Orası temizlendi. Padişahın misafir olacağı gibi oldu. Bir cumhurbaşkanı gelecek oldu da Bursa'ya yolları yıkadılar, boyadılar. Geçtiği yerlere bayraklar astılar. Yerleri yeşil beyaza boyadılar. Pırıl pırıl ettiler. Güzergah belli. Güzergah belli. Oraları şehri tertemiz görsün. Nereye gidiyor bir işte devlet büyüğü bir yere gidiyor. Ne yapıyorlar? Halılar seriyorlar. Gittiği yollar protokol yolu deniyor. Protokol yolu ışıklı, rengarenk. Devlet başkanı büyüleniyor. Ne kadar zengin bir yer diyor. Sen onun bir de varoşlarını gör. Ama onun göreceği yerler tertemiz. Hani kaynananın gördüğü yerleri temizlemek gibi. Bir devlet başkanı, bir cumhurbaşkanı böyle geleceği zaman onun göreceği, gezeceği yerler temizleniyorsa o padişahlar padişahı, o mülkün sahibi, kainatın sultanı, o ki Allah Celle Celaluhu. Hiçbir yere sığmadım. Nereye? Mümin kulumun kalbine sığdım. Senin kalbine tecelli edecekse sen var gücünle kendince tövbeyle orayı bir güzel sen temizle. Sen zikrullah ile orayı süsle, kokulandır. O gelecek çünkü. O gelecekse necise gelmez. O tahirdir, temizdir. O berraktır. O zaman var gücünle sen elinle, cüz-i iradenle, tövbeyle, zikirle, namazla, ibadetle Hüsnü zanla, iyiliklerle kalbini tenvir eyle. O burçlarını dikecek sana. O sonra korumalarını koyacak. O sonra askerlerini oluşturacak. Niçin? O geliyor çünkü. O geleceği için her şeyini tenvir edecek. Her şeyini düzgün eyle. Gözün kapıda olsun. Her an tecelli edebilir. Her an diri ol. Her an uyanık ol. Her an, her fiiliyatta, her harekette, her an olmadık zamanda güp geldiğini görürsün. Olmadık anda tak tecelli ettiğini görürsün. Aman her an uyanık ol. Her an sakın gaflette durma. Sakın gözünü kaşını oynatma. Sakın ağzını dilini ona buna verme. Anlar dudağını başkasının öptüğünü. Anlar gözünün başkasına kaydığını. Anlar elinin ondan başkasına uzandığını. Anlar ayağının başka yere senin döndüğünü götürdüğünü. Anlar kalbinde ondan başkasının olduğunu. Anlar, anlamaz deme. O her şeyi anlar. O her şeyi bilir. Aşık hep tetiktedir. Kulağı hep kiriştedir. Aşık gözünü hep yoluna dikmiştir onun. O bir an gözünü kapattığında bülbül gibi olacağını düşünür. Hani seher vakti bekler ya, cik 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 cik, rivayet edilir ki mitolojiktir. Seher vaktinde gülün yaprağının arasında bir damla, bir damla da değil, bir su belirir. O su abı hayattır bülbül için. Bülbül her seher vakti gülün dalında başlar. O abı hayat suyunu içmek için. Bekler an ve an. Cik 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 cik. Tam tan yeri ağrırken o su oluşurmuş. Mitolojik. O esnada bülbül güç yetiştiremez, hafif uyuklarmış. O su öyle bir şeymiş ki tam tan yeri güneş daha böyle ısısını hafiften verirken anında buharlaşırmış. O kadar naif, o kadar serin, o kadar böyle kendinde kuvvetli ama ağırlığı olmayan bir su. İşte sen de bir an gaflete düşersen kaybedersin abı hayatı. Bir an bülbül gibi olur, her sabah yine ertesi gün başlarsın şakımaya. Sabırla. Bülbül sabrıdır bu. Sen o abı hayatı içen rivayet edir, mitolojiktir. Asla ölüm nedir bilmezmiş.
O ab hayattan içen ebedi dirilik alırmış. Sen ebedi dirilik almak istiyorsan hiç gaflete düşme. O suyu içeceğini de ümit et. İşte o kaleyi yıkar. Yeniden inşa eder. Yeniden burçlar diker. Yeniden nöbetçiler.